Evet arkadaşlar, deneme on iki birinci soruyla devam ediyoruz. Saf bir X gazının bir A T M basınçta kapalı bir kapta soğutulmasına ilişkin verilen grafik. Bir gazı soğuttuğumuzda neler olur? Sırayla ona bir bakalım. Gaz soğutulduğunda ilk başta sıvı hale dönüşeceğine göre, yani yoğuşma olacağına göre burası gaz artı sıvı oluyor ve şuradan sonra da tamamen sıvılaşmış olabilir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. A noktasında ortalama kinetik enerji en yüksektir. Evet, kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için ve A noktasında en yüksek sıcaklıkta olduğumuz için ortalama kinetik enerjimiz de en yüksektir. Yani doğru olmuş oluyor. Normal kaynama sıcaklığı yetmiş sekiz derecedir diyor. Şimdi baktığınızda sıvıdan gaza geçiş kaynamaydı ama yonuşma da yetmiş sekizde başlıyorsa ne düşünmemiz gerekiyor? Demek ki gerçekten buradan buraya da dönüş yaşasa, yani sıvıdan gaza dönüş yaşasa tamamı kaynama noktasının yetmiş sekiz olmuş oluyor. Çünkü burada başlayıp burada bitiyor. Bizim için hal değişim noktalarında sıcaklıklar her zaman sabittir. Bu çok önemli. Ve B şıkkımız da doğru olmuş oluyor. B C aralığında kinetik enerji sabittir diyor. E, B C aralığında sıcaklık sabit gördüğünüz, gördüğünüz gibi yetmiş sekiz derece. O zaman kinetik enerji sabittir. Çünkü sıcaklık ve kinetik enerji doğru orantılıydı. B noktasında sıvı hale dönüşmeye başlamıştır. Evet, B noktasında gaz artı sıvı oluyor. Yani sıvı hale dönüşmeye başlıyoruz. Bu öncülümüz de doğru. Gelelim E şıkkına. C D arasında kaptaki tüm X tanecikleri sıvı haldedir diyor. Baktığınızda C D arasında tüm X tanecikleri sıvı haldedir derken burada bir kesinlik bulunmuş. Tüm X tanecikleri hala buhar halde olanlar vardır. Çünkü neden? Sıvı olan bütün maddeler kaynamasa bile biraz da olsa buharlaşabilir. O yüzden E şıkkımız yanlış olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on ikinin ikinci sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi hem polar hem apolar kovalent bağ içerir diyor. Hemen elimizdeki elementlerin gruplarını bulalım. Hidrojen bir, bir diye açıldığı için bir A'da, karbon iki dört diye açıldığı için dört A'da, e, azot iki beş diye açıldığı için beş A'da, oksijen ise iki altı diye açıldığı için altı A'dayken klor ise iki sekiz yedi diye açıldığı için yedi A'da. Baktığınızda karbon tetraklorür. Karbon tetraklorürde apolar kovalent bağ yapabilecek bir yer görebiliyor muyuz? Şimdi karbonun dört tane noktası var. Ve etrafına dört tane klor bağlanacak. Baktığınızda hepsi nasıl olmuş oluyor? Tabii ki bu klorların etrafında yedişer noktamız da var ama hepsinde. Şu an için sizin için bağlar önemli. Baktığınızda bu dört bağda farklı metallerle olduğu için hepsi apolar kovalent bağ. Yani A şıkkı olmuyor arkadaşlar. Gelelim B şıkkındaki karbondioksite. Karbondioksitin dört tane merkez atomunun, yani karbonun dört tane noktası var. Oksijenlerin için altışar nokta var. Çünkü altı A grubundalar. iki oksijeni de altı nokta yaptığınızda açıkta kalanları eşliyoruz. Çünkü bunlar ametal, elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Ve eşlendiğinde bakın bağlar karbon oksijen karbon oksijen arasında, yani farklı ametaller arasında olduğu için B şıkkında da apolar kovalent bağ var sadece. Peki N üçe gelelim. Azotun beş tane noktası var beş A'da olduğu için beş noktayı yerleştirdim. Etrafında üç hidrojen var ve hidrojenlerin birer noktasıyla aslında bağ yapıyoruz. Ve burada gördüğünüz üç tane bağ. Azot ve hidrojen bağı. Gördüğünüz gibi farklı metaller arasında olduğu için burada da sadece polar kovalent bağ var. Ama D şıkkında iki tane karbon var. Önce ona dikkat edelim. iki karbonun da dört noktası var arkadaşlar. Ve altı hidrojen var. üç hidrojen, üç hidrojen olarak bölüştürelim karbonların üstüne. Karbonun dört bağ yaptığını kesinlikle unutmuyoruz. E karbon son bağını da beraber birbiriyle yapıyor. Bakın karbon hidrojen bağları apolar bağ iken karbonla karbon arasında olan bağlarımız ise nedir? Az önce ne dedim? Karbonla karbon arasındaki bağlarımız apolarken karbon ve hidrojen arasındaki bağlarımız nedir? Polar bağdır. Yani D şıkkında hem polar hem apolar bağ var. Karbon karbon arasına apolar kovalent bağ denir. Karbon hidrojen bağlarına ise polar kovalent bağ denir. Cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on iki üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aynı ortamda bulunan saf X, Y, Z sıvıların ısıtılmalarına ilişkin buhar basıncı sıcaklık grafiği verilmiş. Gördüğünüz gibi en düşük sıcaklıkta buhar basınçları aynı bile olsa ilk bu yetmiş sekiz buhar basıncına sahip olan X en düşük sıcaklıkta. Demek ki buhar basıncı sıralamasındaki en hızlı buharlaşan maddemiz X, sonra Y, sonra Z. Baktığımızda buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıydı arkadaşlar. O zaman şu yorumu yapabiliriz. Z büyüktür, Y büyüktür, X. Ve buhar basıncı ile aslında uçuculuk yorumunu da aynı orantıda yapabiliyorduk. Bunu da yazalım ki bakalım neler sorulmuş. Hangisi doğrudur diyor. Uçuculuk arasındaki ilişki. Arkadaşlar uçuculuklar arasındaki ilişki X büyüktür, Y büyüktür, Z olması gerekirken Z büyüktür Y verilmiş. Yanlış. Tanecikler arası etkileşimi en zayıf olan X'tir. Kaynama noktalarının büyük olmasının sebebi tanecikler arası etkileşimin büyük olmasıydı arkadaşlar. En büyük kaynama Z'de ise en büyük etkileşim Z'dedir. En zayıf etkileşim de X'tedir. O zaman gerçekten en zayıf etkileşimimiz X'te olduğu için cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on iki dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi bu soruda birinci bileşik için azotu on dört, iki tane oksijeni ise otuz iki vermişler. Burada ne yapabiliriz? Azotun bir tanesini on dört bulurken oksijenin bir tanesini on altı buluyoruz ki ikinci iş bileşikte bize yardım etsin diye. Devam ettiğimizde ikinci bileşikte N'in ya da O'nun katsayısını bilmiyorum. O yüzden N'in katsayısını X yazıp O'nun katsayısına da Y tanedir yazıp bunları kütlelerine eşitlemeye çalışıyorum. Soruda ikinci bileşikte N'i yirmi bir, O'yu altmış vermişler. yirmi bire altmış. Şimdi baktığımızda N yerine on dört yazabiliyorduk. X çarpı on dört bölü Y çarpı oksijen yerine on altı yazabilir. Burası da yirmi bir bölü altmış yapabilirim. Buradan sadeleştirme işlemi uygularsak arkadaşlar, eğer X'i iki, Y'yi ise beş buluyoruz. O zaman yerine yazdığımızda gerçekten N'den iki tane, oksijenden beş tane olmuş oluyor. Çünkü X'i N yerine, Y'yi de oksijen yerine bulmuştuk. Cevabımız da A şıkkı gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on iki beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Kuvvetli bir asit sulu çözeltisi, kuvvetli bir baz otokoşlarında tepkimeye giriyormuş ve son durumda kaptaki çözelti pH kesinlikle yediymiş. Yani nötr bir tuz oluşmuş oluyor aslında. Bunu anlıyorum. Kesinlikle doğrudur diyor. Asit ve bazın hacimleri V asit eşittir V baz şeklindedir. Yani aynı miktarda asitle baz eklenmiştir diyor. Şimdi bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. Mol miktarlarını bilmeden. O yüzden A şıkkına kesin diyemiyorum. B şıkkı için asitin pH değeri dört, bazın pH değeri ondur. Bununla ilgili bir yorum da yapamam. Yani daha kuvvetli bir asit olabilir elimizde. Çünkü kuvvetli bir asit ve kuvvetli bir baz denmiş ki pH değerinin biraz daha yüksek olmasını bekleriz. Yükseklikten kastımız pH değeri küçülmeli ki asitlik yükselmeli. Yani mesela pH değeri bir olan bir şey bekleyebiliriz. C. Asitten gelen H artı iyonun mol sayısı ile bazdan gelen O H iyonunun mol sayısı eşit olmalıdır. İşte bu cevap kesinlikle doğru. Neden? Nötrün tanımı ya da nötrleşmenin tanımı asitten gelen H artının mol sayısıyla bazdan gelen O H'ın mol sayılarının birbirine eşit olması demektir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Ama biz diğerlerine de bakalım. Asitin mol sayısı bazın mol sayısına eşittir. Bak, asitin ve bazın mollerinden bahsedemem. Asitteki H ile bazdaki O H'ın molleri eşittir demem lazım. O yüzden D şıkkı da yanlış. Asit ve baz çözeltilerin kütleleri eşittir. Nötrde kütlelerle ilgili bir yorum yapmıyoruz. Molle ilgili bir yorum yapıyoruz. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on iki altıncı soruda devam ediyoruz. Kabartma tozunun formülü sodyum bikarbonattır arkadaşlar. Kabartma tozumuzun formülü. Yemek sodası olarak da bilinen bir bileşik. Isıyla ayrıştırıldığında oluşturduğu gaz içine kattığı kekin kabarmasını sağlar. Kabartma tozunun fazla kullanılması keke acımsı bir tat verir. Arkadaşlar bu kabartma tozu parçalandığında açığa karbondioksit gazı çıkar ve bunu biliyor olmamız gerekiyor. Isıtıldığında karbondioksit gazı açığa çıkar. Doğru.
Sulu çözeltisi bazik özellik gösteren bir tuzdur. Evet, içinde metal bulundurduğu için bazik özellik gösterir arkadaşlar. Ve formülü sodyum karbonattır demiş. Gördüğümüz gibi yanlış. Yani cevabımız sadece üç olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on iki yedinci sorumuza devam ediyoruz. Sıvıların akmaya karşı gösterdikleri dirence viskozite denir. Bu çok önemli. Direnç, akmaya karşı gösterilen direnç. Aynı koşullarda viskozitesi küçük olan sıvılar, viskozitesi büyük olan sıvılara göre daha hızlı akar. Viskozitenin tersine akıcılık denir. Buna göre hangisi viskozite ile ilgili değildir diyor. Büyük saklama bidonlarında bulunan donmuş zeytinyağının ısıtılarak küçük bidonlara aktarılması. Evet bakın, ısıtıldığında donmuş olan şey akmaya başlar. Yani başlangıçta akmazken viskozitesi büyük ama ısıtıldığında viskozitesi küçülür, yani akışkan olur ve tabii ki viskozite ile ilgilidir. Tereyağının sıcak ekmeğin üzerine daha kolay sürülmesi. Çünkü sıcak olduğu için o tereyağının katımsı hali, yani akamayan hali sıcakla beraber daha akışkanlığını sağlar ve akmaya başlar. Bu da viskozite ile ilgilidir. Yollara asfalt dökülürken sıcak zift kullanılması, sıcak zift asfaltın daha kolay akışkanlığını sağlanması ve düzeltilmesini sağlar. Kesinlikle bu da viskozite ile alakalıdır. Balın buzdolabına konulduğunda akıcılığının azalması, soğuk onun akıcılığını azaltır. Ama dışarı oda koşullarına çıkardığınızda akıcılığı biraz daha artar. Yani viskozitesi değişmiş olur. Bu da doğru. Deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça suyun kaynaması düşmesi bu dış basınçla alakalıdır arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle viskoziteyle bir alakası yok. Yani cevabımız E şıkkı oluyor.